yapıyoruz. Alıngan insan. Aslında alınganlık o kadar genel bir şey değildir. Nerede yumuşak karnın varsa oradan alınırsın.
Hmm. Ha, evet. Yani.
Yani karşındakinin her dediğine alınmazsın. Bazı konularda dediğine alınırsın. Senin kayınvalidenin o lekeyi göstermesi bana pasaklı demek istedi diye sen alınıyorsan muhtemelen sana çocukluğunda yaptığın işi beğenmeyen, eleştiren bir anne vardır senin hayatında. Orayı tetikliyordur o. O yüzden oradan alınganlık gösteriyorsundur. Aslında alındığımız konular bizim tekamül noktamızı işaret eder. Çünkü bizim kırmızı çizgilerimizdir oralar. Yumuşak karnımızdır. Onu tespit etmeni sağlar. O yüzden şu an ekranları başında böyle ya ben alınganlık yapıyorum, çok hassas davranıyorum ve bu bana zarar veriyor diyen izleyenlerimiz varsa oturun neyi düşünün biliyor musunuz? Ben hangi konularda alınganlık yapıyorum? Hangi konularda bahsedildiğinde benim içimde bir şeyler cız ediyor ve kesin bunu benim hakkımda dedi diye alınganlık gösteriyorum. Orası sizin güçlendirilmesi gereken yönleriniz. Orası sizin belki çarpık inanışlarınız olan yönleriniz. Kendinizle ilgili belki benlik algınızla ilgili oralarda sıkıntılı alanlarınız var. O yüzden oralarda alınganlık gösteriyorsunuz. Çünkü alınganlık gösterdiğinizde o yumuşak karnınızı koruyorsunuz aslında. Kendinizi de o ortamdan ya da o kişinin o lafından uzak tutarak kendinizi koruyorsunuz. İnsan neyi korur? Güçsüz yanını korur. Güçsüz yanını. O yüzden bu yayın bize bunu fark ediyor. Oturup bir kendi muhasebemizi, iç muhasebemizi yapalım yani. Hangi konularda alınıyorum? Benim sen biliyorsun şimdi tabii yayında e, umuma arz etmeyeceğim ama yumuşak karnım olan konular.
Hı hı.
Mesela sosyal medyada diyelim ki onlarca, yüzlerce yorum yazılır. Bu, bu da böyle yazmış derim geçerim. Ama yumuşak karnım olan bir konuda yazılmışsa bir yorum olsun kafaya takarım. Alınganlık gösteririm. Niye? O, orası benim demek ki hassas olduğum konu.
Hmm. Peki o konularda alınganlık olmaması, o konulara eğilmesi lazım kişinin. Yani eğer kendi halledebiliyorsa kendi, halledemiyorsa bu konuyla alakalı bir danışmanlık alması.
Evet. Evet.
Yani oradaki o e, tıkanıklığı aştığı zaman e, bu ruh halinden de e, şey yani normal olarak öyle yani e, ekstradan işte bir, bu konu herhalde anladığım kadarıyla çok aşırı değilse bir ilaç kullanarak bir şey yapılarak falan aşılacak bir şey değil.
Hayır hayır, tamamen bilişsel çarpıtmalarını fark edecek, ya ben bunu kişiselleştiriyorum galiba falan diye fark edecek ve orayla ilgili çalışacak.
Tamamen bilişsel.
Kendi de yapabilir bunu eğer yapabiliyorsa ya da bir uzman desteği alacak. Ama temelde mesela o bilişsel sürece giden yolda nedir biliyor musun? Şimdi ekranları başındaki izleyenlerimiz hani ufak tiyolar olsun. Mesela şudur. Ee, ya bu, bu kişi benim hakkımda şunu diyor, yani bu kesin benimle ilgili diyor gibi üzerine böyle hani zan dediğimiz şey. Zanda bulunuyor aslında insanlar hakkında.
Bu hal varsa üzerinde mesela şunu düşünecek. Burada benim oturduğum yerde ben değil, burada İsmail oturuyor olsaydı, burada Ayşe, Fatma, Meryem oturuyor olsaydı aynı şeyi düşünür müydü acaba? Onlar da bu konuyla ilgili alınırlar mıydı acaba? Diye kendi kendine bir sorsun bakalım. Kendini başka bir yerine koyduğunda da aynı konu o kadar alınacak bir konu haline geliyor mu? Bu birinci yöntemdir.
Aynen öyle.
Bu insan aslında arkadaş ilişkilerinde güzel bir aynalamadır da. Mesela arkadaşına sorabilir. Ya sosyal medyada bana şöyle yazıldığında ben kendimi çok böyle kötü hissediyorum gerçekten, onu fark ettim. Sana da yazılıyor mu böyle yorumlar? Sen ne düşünüyorsun? Ha bana da yazılıyor, aman boş ver geç, bunu mu kafana takıyorsun? Yani çok da takılacak şey değil. Diyorsa karşındaki, aa bak benim kadar umursamadı. Demek ki ben burada bir hassasiyet geliştirmişim. Ya da iki elti diyelim ki, ya farkında mısın kayınvalidelerini konuşuyorlar diyelim ki. Farkında mısın annem zaman zaman şöyle şeyler söylüyor. Ben bundan biraz inciniyorum. Sana da oluyor mu bu ya? Sen, sen, sen de fark ediyor musun bu şeyi? Ha evet de annem şu yüzden söylüyor aslında, biliyor musun? Onun o şu konuda bir böyle şeyi var, öngörüsü var, o yüzden. Belki diğeri bunu iyi bir şey olarak yorumluyor. Aa bak biz iki eltiyiz, aynı konumda iki insanız, ikimiz de geliniyiz yani bu kayınvalidenin.
Hı hı.
Ama o böyle düşünüyor da ben böyle düşünüyorum. Demek ki aslında canımı sıkan şey olayın kendisi değil. Benim olayla ilgili algım canımı sıkıyor. Ha, o zaman algımı nasıl değiştirebilirim? Bu konuyla ilgili daha pozitif şeyler düşünebilir miyim? Tam da bak buraya gelmeyi zaten istiyordum. İyi bir yerden açtım.
Hı hı.
Şu en hani kestirme, en kalıcı çözüm ne biliyor musun? Dedik ya genellikle olumsuz şey, şekilde üzerimize alınıyoruz. Negatifi üzerimize alınıyoruz. E o zaman bu yayının sorusu şu olsun. Pozitifi üzerimize alınmak için ne yapabiliriz? Mesela düşünün şöyle bir mecliste konuşuluyor. O meclise de yeni girmişiz. İsmi hani kimin hakkında konuşulduğunu da bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama deniliyor ki ya o çok güzel yemek. Hakikaten bir, bir yemek yapıyor. Şunu da çok iyi yapıyor falan. Böyle hemen o olumluyu üzerimize alına ya da o çok iyi, çok merhametli, çok iyi bir insan. Ah bunu üzerime alınabiliyor muyum? Acaba benim hakkımda mı konuşuyorlar diye. Bu iyi şeyleri vehmedebiliyor muyum kendi üzerime? Hani hüs-, hüsnü zan.
Evet.
Kendi üzerime iyi şeyleri alınabiliyor muyum? Bu nasıl mümkün olacak? Bu hale nasıl gelirim?
Nasıl olacak?
Olumsuzu üzerime çok iyi alıyorum da olumluyu hiç alınamıyorum. Neden oluyor bu? Nasıl olumluyu üstüme alacağım? Bir, kendi benlik algım, kendimle ilgili algımın olumlu olması lazım.
Hmm.
Ben kendimi onaylıyor olmam lazım.
Çok önemli.
Ben kendimi seviyor olmam lazım. Kendini sevmeyen insan bir başkasının kendisini seviyor olduğuna inanamaz. Kendisinin mesela güzel olduğuna inanmayan bir insan, kendine aynaya baktığında güzel gö- göremeyen insan, eşi ona uf dünyanın en güzel kadını sensin demiş olsa, aa bunun altında bir şey var der.
Ya da aman benimle dalga geçme. Mesela bazı insanların diyelim beden algıları üzerinde şeyleri vardır. Kilolu olduklarını diyelim ki düşünürler.
Hı hı.
Ne kadar zayıf olurlarsa olsunlar kendilerini kilolu hissederler mesela. Sorar sana kaç kilo gözüküyorum sence? Sen de baktın şöyle dedin ki elli iki kilo falansın herhalde. Hah tamam oldu canım oldum. Gerçeği söyle. Yo vallahi elli iki elli üç mü kaç? Yani öyle gözüküyorsun bana. Ya hadi hadi tamam hadi tamam kızmayacağım gerçeği söyle. İnandıramıyorsun. Çünkü kendini öyle görmüyor ki. Tartı elli iki dese ona da inanmıyor.
Vardır bunda bir şey.
Vardır bunda bir şey.
Çünkü kendiyle barışık değil.
Ya da aslında elli ikiyim ama elli iki durmuyorum değil mi?
Aynen.
Bazı insanların yaşla ilgili vardır mesela. E, diyor ki mesela işte otuz beş yaşında diyelim ki. Yani kaç duruyorum? Hani böyle şey söylüyor. Kaç duruyor? Çünkü şey demeni bekliyor. kırk falan demeni bekliyor.
Ha, <laughs> sen
otuz duruyorsun. Hadi be tamam ha.
aslında sorudan anlarsın onun kaç diyeceğini.
Tabii vurgulamadan anlıyorsun yani. Ters bir şey bekliyor. Sen kendini sevmezsen, sen kendini onaylamıyorsan, sen kendini beğenmiyorsan bu konularla ilgili alınganlık geliştirmen, negatif alınganlık geliştirmen çok olası. Ama sen kendinle barışıksan, senin kendinle ilgili bir defansın, bir şeyin yoksa, defolarının da farkındaysan ve bunlarla barışık. Bu şu demek değil yani kendinin mükemmel olduğuna inanmak, böyle narsistik bir şeyden bahsetmiyor. Hayır. Benim evet eksiklerim de var. Al göbeğim çıkmış falan. Tamam. Yani göbekli halimi de kabul <laughs> ediyorum.
Hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani kendinle ilgili olumsuz olabilecek şeyleri de kabul edebiliyorsan sen, o zaman bir insan sana bırak olumlu bir şey söylediğinde onu içselleştirmeyi, eleştiri de yapıyor olsa, evet ya haklısın vallahi değil mi göbeğim çıkmış diye kendine de takılır geçersin yani.
Evet.
Bunun altında ekstra şeyler aramazsın. İnsani görürsün bunu. O yüzden işin aslında temel sırrı kendinle barışık olmak, kendini tanımak, kendi yeteneklerini, kendi zayıf yönlerinin farkında olmak ve bunları her halinle doğal bir biçimde kabul ediyor olmak. İnsanın kendini kabulü neden zor biliyor musun? İnsan kendini zannediyor ki tüm defolar kendisinde, diğer herkes mükemmel. Yok böyle bir, herkesin defosu var ya, herkesin güçsüz yanları var. Herkesin güçlü yanları olduğu gibi, herkesin yetenekleri olduğu gibi.
Gibi.